Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba bir içerikle geldim arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Bakın burada arkadaşımın kanalını tanıtacağım arkadaşlar. Bu da kendisi benim kanalımı tanıtmış. Teşekkürler ona. Onun kanalına da abone olun arkadaşlar. Kendi kanalını da göstermiş. Arkadaşlar onun böyle GTA 5 videoları var. Eğer severseniz izleyin arkadaşlar. Bunu kendisi kaldıracaktı ama. Arkadaşlar gelin bütün videolarını göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ilk ben beğendim. Şunu arkadaşlar. İlk ben ikinciymişim beğenen. Arkadaşlar bakın bunu da beğenmişim. Bunu da beğenmişim. Kendisi bana inanmıyordu. Bir baksın. Bakın arkadaşlar. Bütün videolarını beğendim onun. Arkadaşlar bunu beğenmemişim. Aa, 13 gün önce atmış. Neyse beğendim. Hemen arkadaşlar. Bunu da beğendim. Adam yeni yeni atıyor lan. Bunu da beğendim. <laughs> Oğlum ben bu adamı kim izlemişim ama beğenmişim. Beğenmişimdir. Aynen. Arkadaşlar onun da böyle videoları var. Bakın. Yorum olarak ben yazmışım. Arkadaşlar bu adam böyle bra. Bunu da beğendim. 2 hafta önce yapmış. Arkadaşlar onun böyle kanalları var. Bakın kanal demişim. Hakkında diyelim. 2015 tarihinde katılmış. Arkadaşlar videolar bunlar. Bakın. Adamın 18 tane videosu var. Böyle editler de yapıyor. PS edit yapıyor. Arkadaşlar kanalının adını göstereyim. Oyun Gamer YT26. Bu arkadaşın kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.